Melda hala, Melda hala biz kazandık, biz kazandık. Tuğçe'nin kaybettiği andaki yüzünün halini görmeliydin. Bir bozuldu, bir bozuldu. Oh canıma değsin. Bizle dalga geçmenin cezasını çekiyor şimdi.
Ayşegül'cüm, insanlar kötü olabilir ama onları üzmekten zevk almak daha da kötüdür. Bunu sakın unutma.
Ama Tuğçe bunu hak etti. Hiç de pişman değilim.
Ayşegül, bunun için sihirli güçlerini kullanmadığına emin misin?
Ne? Ben? Sihirli güçlerimi. <laughs> O da ne? Ee, yok canım. Ee, neyse ben şimdi odama zaferimin tadını çıkarmaya gidiyorum. Hatta okuldaki şöhretimin. <laughs>
I wear tight clothing, high heel shoes. It doesn't mean that I'm a prostitute. No, no. I like rap music, wear hip hop clothes. That doesn't mean that I'm out selling dope. No, no, no. Oh, my, forgive me for having straight hair. No, it doesn't mean there's another cloud in my hair. Yeah, yeah. I might date another race or color. It doesn't mean I don't like my strong black brothers. Why, oh, why must it be this way? Before you can read me, you got to learn how to see me. I said, free your mind, and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind, and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. So I'm a sister. Buy things with cash. That really doesn't mean that all my credit's bad. Oh, so I dispute me and waste my time because you really think the price is high for me. I can't look without being watched. No, you rang my mind before I made up my mind. Ow! Now attitude, why even bother? I can't change your mind. You can't change my color. Why, oh, why must it Be this way? Before you can read me, you got to learn how to see me. I said, free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind. Why, oh, why must it be this way? Before you can read me, you got to learn how to see me. I said, free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind.
Ah, tipe bak ya. Uyuz. Ee, ne haber millet? Aa, ne iş böyle? Suratlarınız asık.
Selim Bey'e sor.
Cenk Bey'e sor.
Murat Bey'e sor.
Ceren Bey'e sor. Üf, Ceren Hanım'a.
Ya Selim tutturmuş cuma günü cover çalalım diye.
Hı.
Fena mı olur?
Allah'ım ya.
Üf ya bırakın bu cover olaylarını. Bakın benim taş gibi bestem var.
Bestenin adı ne?
Taş gibi.
Ben çalmam bu şarkıyı. Paso kendine solo yazmışsın. O zaman git kendine solo albüm çıkar. Biz senin gibi elli tane gitarist buluruz.
Siz de pek şımardınız Murat Hanım.
Sensin hanım.
Evet benim. Ee ne olmuş?
Sen anladın ne demek istediğimi.
Oo, ben yeni bir sanat yakalama derdindeyim. Siz hala birbirinizi yiyorsunuz.
Ha, yani bu grupta gerçek müzisyen olan sensin, biz işin laylayındayız. Onu mu diyorsun?
Bakın benim taş gibi bestem var. Sizde ne var?
Bende de taş gibi kafa var. Bir kodum mu?
Hadi koy da görelim.
Hadi koy da görelim.
Ya arkadaşlar, durun durun.
Hadi, hadi.
Eğer böyle yapacaksanız vazgeçelim bu grup işinden.
Ha, tabii senin için sorun yok. Sen yine lise ikilerin önüne çıkıp okuyacaksın kompozisyonunu, meşhur olacaksın. Biz?
Bir de ben hayatta bu bal arısı kostümünü giymem. Ne öyle arımaya gibi. Iy.
Oho, sen bugün kostüme laf edersen yarın bir gün klip çekiminde makyajını da beğenmezsin beyefendi.
Beğenmiyorum. Var mı bir diyeceğin?
Var bir diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Var işte var bir diyeceğim.
Bırak bırak.
Var işte bir diyeceğim.
Ya
Oo benim de bir diyeceğim var.
hey!
Senin bir diyeceğin varsa benim on diyeceğim var be.
Hey çocuklar! Ya ben ne yaptım ya? Of.
Ayşegül sana bir müjdem var. Hani lise ikilere yapacağın konuşma vardı ya.
Hı?
Onu öbür öğretmenlere de okuttum. Bir bayıldılar, bir gaza geldiler. Ben de karar verdim. O metni bütün okula okumanı istiyorum.
Bütün okulun önünde mi?
Evet. Evet. Bu da halaların için hazırladığım davetiye. Kendi ellerimle yaptım. Melda ve o Selda halan için. Olur mu yavrum? Al. Verirsin. Yani gelmelerinden gurur duyarım. Gelmezlerse de saygı duyarım. Böyle yavrum. Böyle canım. Dilaver gevşeme oğlum. Dilaver tut kendini. Bak yapma koy verme böyle geliyor. Geliyor Dilaver geliyor. Selda seviyorum seni.
Of of, siz seviyorsunuz da bizimki hala karar veremedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.